Bizim burada disko topu var ya, pazartesi günleri olmuyor.
Söyle.
İşte disko topumuz burada.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Adım Ece Su.
Ay Ceren sen misin?
Aa Ceren.
İnanamıyorum ya.
Ya Ceren, inanamıyorum. Yeni yarışmacımızı davet ediyorum. Yağmur podyumda. Yaka yaka geldin Yağmur.
Prova mankenliği yapıyorum.
Beğenmedim.
Ben deseni beğenmiyorum.
Bak buranın kuralı biliyor musun nasıl? Orada durduğu kişi.
Ah bir uyarsınız bu kurallara, bir uyarsınız. Bir de nasıl öğretir, nasıl da öğretir bak bak.
At. Aşağı in. Yukarıya in tekrar. Yukarıya in tekrar. Ha budur. <laughs> Tamam. Oyna be kız.
Oyna hadi.
Sevemezsin beni, çekemezsin beni.
İşte Benim Stilim yeni bölümüyle yarın T V sekizde.